Merhaba arkadaşlar. Öz'e Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birazcık farkındalık hakkında konuşmak istiyorum. Ve bu farkındalık hakkındaki konuşmaya başlamadan önce günün mottosu olan bir cümleyi paylaşmak istiyorum. Ne öfkeyle geriye ne de korkuyla ileriye ama farkındalıkla etrafa bakalım diyorum. Bugün sizlerle farkındalık ve bu çokça konuşulan pozitif düşünün, anda kalın kelimelerini birazcık incelemek istiyorum. Farkındalık dediğimiz noktada farkındalığımızı yaratan şey aslında negatifle pozitif duyguları ayırmakla başlıyor. Bana sıkça gelen sorulardan biri de şudur. Pozitif düşünce her şey pozitif olacak mı? Evet, pozitif düşünce pozitif olasılıkları arttıracaksınız. Ama hayatta bazen müdahale edemediğimiz olaylar, yansımalar, karmalarla karşılaşacağız. İşte tam da bu noktada farkındalık bizim için çok değerli. Düşebilirsin, düştüğün yerde kalmadan kalkabiliyorsan, düştüğünü fark edebiliyorsan, yola devam edebiliyorsan seçme şansın var demektir. Kendini bugün çok mutsuz hissediyor olabilirsin. Bugün hiçbir şey yapmak istemiyor olabilirsin. Ve zihnini yokladığında aslında bunlar için herhangi bir sebebin olmayabilir. Sebep gerçekten belki de evet sen değilsin. Belki gökyüzündeki gerginlik, belki kolektif bilinçteki gerginlik bile sana yansımış olabilir. Bu durumda kendini fark ederek, farkındalığını ve seçme hakkını kullanarak kendini motive etmeni istiyorum. Bunun için çok basit teknikler var. Hemen kalkabilirsin. Derin bir nefes alıp kendi kalbine, kendi nefesine odaklanabilirsin. Ve o mükemmel cümlenin rahatlığıyla bu duygu bana ait değil diyebilirsin. Güzel bir şarkı açıp dans edebilirsin. Kendine sakince bir kahve ısmarlayabilirsin. Yani farkındalık aslında bu devrede hayatımıza giriyor. Orada kalmak mı, oradan çıkmak mı? Moralim bozuk deyip evet bir köşede sabaha kadar oturabilirsin. Bu sana hiçbir şey kazandırmayacak. Öfkelenebilirsin. Öfkelendikçe geriye doğru hesaplaşmalara girebilirsin. Element olarak vücudundaki bu ateş elementini ruhunla, yani yaratımındaki suyla, toprakla, havayla dengelemişsin. Farkındalığımızın kalitesi hayatımızın kalitesini belirler arkadaşlar. Çünkü hali hazırda biz bilinçaltının etkisindeyiz. Ve bilinçaltınıza baktığımızda, ilkel zihninize baktığımızda biz her köşede yılan gören, yılan algıladığında kaçan ya da savaşan varlıklarız. Bu yüzden farkındalığını arttırarak, bilinçaltının kontrolünü ele geçirerek, bilinçli seçimler yaparak hayatını mutlu, huzurlu yaşamak senin elinde.
Hayattan bazen belki de çok fazla şey istiyoruz ama aslında mutluluk ve huzur basit ve yalın yaşamakta. Biz belki de basit yaşamayı beceremiyoruz. Sakin kalmayı beceremiyoruz. Kendimizle baş başa kalmayı beceremiyoruz. Etrafındaki şeyleri fark etmek istiyorsan önce kendini fark etmelisin. Önce ben kimim sorusunun cevabını bulmalısın. Hayatta her şey bir denge. Yaratımındaki toprak, su, hava enerjisini, ateşi dengeli kullanmalısın. İçindeki öfkeye yenik düşme, içindeki öfkeyi besleme. Neye çok fazla odaklanırsan o senin sınavın olacaktır. Bu aynı pembe fili düşünme gibi bir şey oluyor. Ben onu düşünmemeliyim dediğinde, ben öfkelenmemeliyim dediğinde aslında içindeki ateşi körüklüyorsun. O yüzden onları da fark etmelisin. Onları inkar etmemelisin. Fark ettiğin bir şeyi değiştirebilirsin. Öfkelendiysen bu öfkeyi görmeli, sebebini anlamalı ve bunu bir farkındalıkla, nefes alarak, topraklanarak, durarak geçmesine izin vermelisin. Farkındalık gerçekten hayat kalitenizi arttıran bir unsurdur. Farkındalığınız yükseldiğinde, kendinizi fark ettiğinizde artık diğer insanları da fark etmeye başlarsınız. Bu durumda onların sizi sevmemesiyle ya da size söyledikleri kötü sözlere takılmamaya başlarsınız. Çünkü bilirsiniz ki o onunla alakalı. Farkındalık hem ayrıştırıcı hem de birleştirici bir unsurdur. Çünkü ben kendimi fark ettiğimde, kendimin nasıl biri olduğunu fark ettiğimde bir başkasını da fark etmeye başlarım. Şöyle söyleyeyim, eğer sen kendini sevmiyorsan bir başkasını sevemezsin. Sen sakin değilsen bir başkasının söylediğini sakinlikle karşılayamazsın. Ve madem ki evren benzerleri çekiyor, madem ki benim yarattığım her bir dalga bana tekrar geri geliyor, karmanın da, konuşmanın da, iletişimde ilk adımını önce kendi içine, sonra da dışarıya sevgiyle at. Sevgiyle başladığın her yolculukta, doğanı bulduğun her yolculukta doğanı duyan olacaktır. Kendini fark ettiğinde hayatta hiçbir şeyi kişisel algılamamaya başlarsın. Ve burası büyük bir özgürlük alanıdır. Hani sen elmayı seviyorsun diye elma da seni sevmek zorunda mı diye bir soru vardır ya, tam da işte bu noktada. Sen onu seviyorsun diye o seni sevmek zorunda değil. Farkındalığın arttığında dünyaya bakışın değişir. Siz kimseyi değiştiremezsiniz değişmek istemediği sürece. Ama dünyamı değiştirmekse söz konusu olan şey, kendimi değiştirmeliyim. Çünkü eğer sen değişirsen dünyan değişir. Dünyaya değişinizi farkındalık arttırır. Size şöyle bir örnek vereyim. Bazı olaylar nötr dediğimiz olaylardır. Bazı olaylar artı, bazıları negatif. Yağmur tamamen Nötr bir olaydır arkadaşlar. Doğası gereği yağması gerekir. Bu bir çiftçi için artıdır. Çünkü berekettir, topraktır, mahsuldür. Çünkü onun yağmura yüklediği anlamlar, yağmura bakış açısı budur. Ama halihazırda kuaförden çıkmış bir bayan için, arabasını yıkatmış bir beyefendi için felakettir. Bu aksilik beni mi buldu der. İşte bu da bir bakış açısıdır. Yağmur sadece görevini yapar. Ona yüklediğiniz anlam sizin farkındalığınız ve bakış açınızla alakalıdır. Etrafınızdaki olaylar da böyle. Bir insan size yalan söylüyorsa bu onun bakış açısıyla alakalıdır. Sizinle alakalı bir durum değildir, size özel değildir. Ona yüklediğiniz anlamlar size özeldir. Bu yüzden en başta da söylediğim gibi kurban psikolojisinden çıkın ve seçme hakkınızı kullanın. Farkındalığınızı fark edin. Yürüdüğünüz yollar sizin olsun. Başkalarının ayak izlerini takip etmeyin. Nereye giderseniz gidin, tüm kalbinizle gidin. Tüm deneyimlerinize sahip çıkın. Yaşadığınız hiçbir şey hata değil, tecrübe ve deneyim. Bunu fark ederek yola devam edin. Çünkü bu sensin. Bu senin hayatın ve bu senin ruhunun bir parçası. O yüzden kimsenin ama kimsenin hayatınız hakkında yorum yapmasına izin vermeyin. Ve ona yüklediğiniz anlamlara dikkat edin. Hani hep söylüyoruz ya, söz büyüdür. O yüzden hayatınızın çiçekli bir yol olduğunu hayal edin ve o çiçekleri kimsenin koparmasına izin vermeyin. Sevgiyle, huzurla, aşkla kalın efendim. Görüşmek üzere.